Değerli basın mensupları, çok değerli konuklar. Evet, karar açıklandı. Türkiye hukuk yargı tarihine yine bugün kara bir leke sürüldü. Çetelerin, mafyaların güpegündüz kent meydanlarında çakarlı araçlarla insanları katledenlerin serbest dolaştığı, serbest bırakıldığı, Kürtleri asit kuyu, kuyularında katleden, binlerce faili meçhul cinayet işleyen JITEM davalarının aklandığı bir süreçte Kürtler, devrimciler, Kürt ve devrimci siyaseti bugün cezalandırıldı. Biz bu cezaları tanımıyoruz. Biz bu kararı tanımıyoruz. Selahattinler, Figenler, Kobani Kumpas davasında yargılananlar, Kürtlerin, Türklerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin gönlünde, yüreğinde berat etmişlerdir, özgürlerdir. Bu, bugün, bugün Sincan'da dava görülen mahkeme salonunda İstiklal Mahkemelerinin ruhu on iki Eylül, on iki Mart darbelerindeki yargılanmaların ruhu tekrar ortlamıştır. yirmi birinci yüzyılda normalleşme, yumuşama mesajlarının verildiği bu süreçte H D P, Kürt siyaseti, devrimciler, demokratlar siyaset sahnesinden silinmeye çalışılmıştır. Bir şeyi unutuyorlar. otuz bir Mart'ta Kürtler, emekçiler aslında bu adaletsiz düzene, sisteme, iktidarın etkisi altındaki bu yargı kararlarına büyük bir cevap verdi. Bu cevabı almayanlar bugün Türkiye demokrasisine, Türkiye'nin geleceğine büyük bir kötülük yapmışlardır. Ama çok iyi bilsinler. Biz Kürtler, emekçiler, yoksullar yine her zaman olduğu gibi sahada omuz omuza dayanışarak bu kirli kara, kara kararları boşa çıkaracağız. Arkadaşlarımızı bir gün mutlaka özgürleştireceğiz. Selahattinlerle, Figenlerle birlikte Türkiye demokrasi için, demokratik bir cumhuriyet için yine mücadele edeceğiz. Bu kararı verenler çok iyi bilsin. Bu günler uzak değil. Bu günlerin mücadelesini daha kararlı bir şekilde yürüteceğimizi belirtiyor. Bu kara günde bu kararı verenleri lanetliyor. Kararlarını tanımadığımızı belirtiyor. Bizimle birlikte bugün dayanışma içerisinde olan dostlarımızı da saygıyla selamlıyor. Bu dayanışmanın, bu mücadelenin bugünden sonra daha kapsamlı, daha büyük bir şekilde devam edeceğinin sözünü veriyoruz arkadaşlarıma.
Değerli basın emekçileri, değerli kurum temsilcileri, değerli Türkiye halkları. Bugün Sincan Adliyesi'nde bir hukuk katliamına tanıklık ettik hep beraber. Bugün Sincan'da alınan bu karar, Selahattin Demirtaş kırk üç yıl altı ay, Figen Yüksekdağ otuz. Arkadaşlarımız yüzlerce yıla, yüzlerce yılla cezalandırılmıştır. Burada sabah söyledik, bu bir yol ayrımıdır dedik. Bu karar tıpkı iddianame nasıl sarayda ve M H P Genel Merkezi'nde yazıldıysa bu karar da aynı odaklar tarafından yazılmıştır. Türkiye'de yargı diye bir şey kalmamıştır. Türkiye'de şu an yargının almış olduğu bu karar askeri cuntanın mahkemelerine rahmet okutacak bir karardır. Şu an bir hukuki darbe, şu an bir siyasi darbe daha gerçekleşmiştir. Ve yargılanan arkadaşlarımız, haksız ve hukuksuz yere cezaya çarptırılan arkadaşlarımız bütün dünyanın vicdanında, bütün dünya kamuoyunun vicdanında beraat etmiştir. Ve bu kararları alanlar tıpkı denizlerin kalemini kıranlar gibi nasıl lanetlendiyse, burada bu kalemi arkadaşlarımız için kıranlar aynı şekilde lanetlenecek ve tarihin çöp sepetinde hatırlanmamak üzere gömülecektir. Buradan bir kez daha diyoruz ki, arkadaşlarımızın yaptığı savunma IŞİD gibi katil, IŞİD gibi ve uzantıları gibi halk düşmanı, kadın düşmanı, insanlık düşmanı olan ve Orta Doğu'ya büyük bir felaket yaymak isteyen IŞİD'in yanında bir karar alınmıştır. Biz sabah da ifade ettik. Bu karar ya halklardan ve demokrasiden yana olacak ya da IŞİD ve faşizmin yanında olacaktır. Bugün mahkemenin almış olduğu bu karar bir kez daha kendilerini IŞİD'in ve faşizmin yanında olduklarını bize göstermişlerdir. Bu karar yok hükmündedir. Ve buradan bütün değerli basın emekçilerine bir kez daha şunu duyurmak istiyoruz. Biz bu kararı yok hükmünde sayıyoruz ve şimdi burada değerli kurum temsilcilerimizin de açıklamaları olacak. Onun akabinde partimiz genel merkezinde M Y K'mızı, bileşenlerimizi ve Halkların Demokratik Kongresi'nin bileşenleriyle bu mahkeme sonuçlarını değerlendirmek ve yeni planlamalarımızı görüşmek üzere buradan çıkıp genel merkezimize gideceğiz, toplantımızı gerçekleştireceğiz. Şu bilinsin ki faşizme asla geçit vermeyeceğiz. Bugün faşizmin aldığı bu kararı tanımıyoruz, yok hükmündedir. Faşizme karşı daha çok omuz omuza, daha çok dayanma, dayanışma zamanıdır. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Faşizme karşı omuz omuza.
Merhaba değerli basın emekçileri, çok kıymetli anneler, siyasi parti temsilcileri, demokratik kurum örgütlerinden yanımızda olan, bugün bizi yalnız bırakmayan herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum Demokratik Bölgeler Partisi adına. Bugün arkadaşlarımız mahkemeye çıkmadı. Çünkü gerçekle, bu coğrafyanın gerçeğiyle, demokrasi mücadelesinin gerçekliğiyle denk düşmeyen bir kararı mahkeme heyetinden, bu yargılamayı götürmeyen mahkeme heyetinden duymak istemediklerini ifade etmişlerdi. Biz de karar okunurken salonda olmadık. Çünkü bugün verilen kararın bu mahkeme eliyle verilmediğini, iki bin on dört yılında çöktürme planıyla birlikte Kürt halkının kazanımları başta olmak üzere Türkiye halklarıyla ortak yaşam iradesi ve ortak mücadele iradesine dönük bir saldırı furyasının başlatıldığını biliyorduk. Tam da Kobani Kumpas davasında açığa çıkan sonuç bunun teyididir. Bu mahkeme başka bir şey daha teyit etti.
Soykırımcı, insanlığa karşı suç işleyen, bütün dünyanın gözü önünde suç işleyen IŞİD örgütüyle mevcut iktidarın o dönemde ortak iş tuttuğunun ve aynı zihniyeti devam ettireceğinin de teyidi olmuş oldu. Açık ifade edelim. Kobani düşmedi ve Kobani'yi savunan, demokratik siyaset yürüten, rehin tutulan arkadaşlarımız başta olmak üzere ne mücadeleden vazgeçeceğiz ne de savunduğumuz değerlerden vazgeçeceğiz. Bu ülkenin en büyük gerçekliği Kürt hakikati, Kürt gerçekliği. Bu aşamadan sonra devletin iktidar başta olmak üzere bütün mekanizmalarının konuşacağı tek şey Kürt sorununun demokratik yöntemlerle çözümüne dair yol arayışı olmalıdır. Bu konuda Kürt halkı çok net, demokratik siyaset çok net, yapılacaklar çok net. Her biriniz takip ediyorsunuzdur. Barış anneleri, adalet nöbeti tutan anneler. Bu iktidar eliyle Kürdistan'da inşa edilmek istenen tecrit rejimine karşı, özel savaş politikalarına karşı, sınır ötesi operasyonlara karşı bir gün bile durmadılar. Her gün cezaevleri önünde annelerimizin barış sesi yükseliyor, tecrite son ver sesi yükseliyor ve Kürt sorunun demokratik yöntemlerle çözümü konusunda esas muhatap olan Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü talebiyle anneler susmadı, Kürt halkı susmadı, susmayacak. Verilen kararı, verilen yılları söylerken zorlanıyoruz. on sekiz yıl değil, pardon on sekiz saat değil, on sekiz gün değil, on sekiz hafta değil, on sekiz yıl, otuz dokuz yıl, kırk üç yıl. Niye? Bu iktidarın bütün kötülüklerini, örgütlü kötülüklerini ifşa eden demokratik siyasete sahip çıktığımız için. Vazgeçmedik, vazgeçmiyoruz. Tahliye olan arkadaşlarımızla birlikte mücadeleyi nasıl yükselteceğimizin yolunu, yöntemini tartışacağız. Bizimle birlikte ortak yaşam iradesine sahip çıkan, Kürt sorunun demokratik yöntemlerle çözümüne sahip çıkan bütün mücadele arkadaşlarımızla birlikte demokratik siyaseti, demokratik cumhuriyeti ve demokratik ulusu savunmaya devam edeceğiz.
Buyurun geçin.
Değerli, değerli dostlarımız, bugünkü duruşmayı da önceki duruşmalarda olduğu gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak izledik. Grup Başkan Vekilimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız ve milletvekillerimizle beraber e, şunu ifade etmeliyim öncelikle.